Merhabalar, yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugün ne yapıyoruz? Taş tozu dediğimiz malzemeden çiftliğimize malzeme çekiyoruz. Köpeklerin altı görüyorsunuz burada su gibi. Buradaki zemini yükseltmek için hayvanların daha konforlu bir yaşam e, sunmak için hayvanlarımıza taş tozuyla birlikte takviye yapıyoruz zeminlerini. Hem temizlik olacak hem hayvanlar daha konforlu bir yaşam sürecekler. Kepçemiz geldi. Eskiden arkadaşlar bunları el arabasıyla taşıyorduk. Gelen kamyonları yıllarca ee, malzemeyi, kamyonlarla gelen malzemeyi yıllarca el arabalarıyla tek tek taşıyorduk. Çok büyük emekler verdik bu çiftlikte. Çok uğraşlar verdik. Ama geçen gün ne yaptık biliyor musunuz? Köprüyü küçük yapmışız biz. Köprüyü küçük yaptığımız için hep elle taşımak zorunda kalıyorduk. Kepçe sığmıyordu. Geçen gün buraya bizim elemanlar e, böyle bir genişleme çalışması yaptık köprüde. Genişleme çalışması yaptıktan sonra kepçe girebilir oldu. Kepçe girebilir olunca da bizim işimiz rahatladı. Şimdi rahat rahat kepçe giriyor. Ta oraya kadar taşıyor. Biz de el arabasıyla taşımaktan kurtulmuş olduk. Bu hayvanların sırtından ekmek yiyoruz. Ve onları en iyi şekilde yaşatmak durumundayız. Onlara yaşam konforlarını sunmak durumundayız. O yüzden yatırımlarımız hem hayvanlarımızın konforuna hem de personelimizin rahat çalışabilme imkanı sunmak hem de bizim iş konforumuza yansısın diye uğraş veriyoruz. Yapacak da başka bir şey yok. Yatırımlar devam ediyor sürekli. on beş yıl, on sekiz yıl önce bu çiftlikte hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Yani ee, hakikaten hiçbir şey yoktu. Hep bunlar el emeği, hep kendi çabalarımız, hep yoktan var olmaya çalıştık. Yoktan var etmeye çalıştık. Gece gündüz emek veriyoruz burada. Ee, hiç kolay olmuyor. Üretim, yetiştirmek, onları piyasaya sunmak, piyasada kaliteli hizmet vermek, piyasadaki müşterilerimizin e, bizi tercih etmelerini sağlamak, hepsi bir iş performansı, plan projeye dayanıyor. Zamana da dayanıyor, emeğe dayanıyor. Elimizden geldiğince bu arada Jön'ün bahçesine de dökeceğiz tabii ki. Ee, hep emek, hep emek, hep emek.
Az önce çamur içindeydi gördüğünüz gibi ee, Cesur'un bahçesi. Şimdi tertemiz oldu. Buraya bir kepçe daha koyacağız. Çamurun içinde yatmaktan kurtaracağız onları. Bu asil kangalımız dağıtmış bile kumunu. Kendisi dağıtmış. Az önce işçi gibi çalışıyordu vallahi. Emekçi gibi çalışıyordu. Herhalde bir tır yetmedi buraya. Muhtemelen ikinci tırı da isteyeceğim. Ee, oldukça yüksek bir zemin olsun. Bu kış rahat geçsin en azından. Daha önce hep elle dolduruyorduk onları, dediğim gibi az önce. Çok da zahmet veriyordu bize. Bak orada dev kız da çalışmaya başlamış. Dağıtıyor kumunu. Mutlu oldu hayvanlar. Çamurun içinde yatmaktan, suyun içinde gezmekten onlar da tabii ki mutlu değillerdi. Dev kız, asil kız, bunların hepsi çalışıyorlar, dağıtıyorlar. Kepçe yeniden geliyor. Şuraya. Oraya bir kamyon daha gider. Bir kepçe daha gider, pardon. Evet, or- oradaki kulübe geniş bir kulübe. Anca yeter oraya. Hepsinin altını dolduracağız. Burada üstte güneşlikler vardı. Bu güneşlikler yağmurdan da koruyor ama bu güneşliklerin yağmurdan koruması yetmiyor. Bunlar aslında yazın güneşte kalmasınlar diye yapılmış ee, çalışmaydı. Bu güneşlikler yazın güneşten koruyor. Kışın yağmurdan da koruyor ama biz bunlara da tekrar yeni kulübeler yapacağız bebeklerimize. Yapalım mı oğlum sana yeni kulübe? He? Yapalım. Yapalım, yapalım. Yapalım, tamam, söz, söz, söz. Sana yeni kulübe yapacağız, söz. Kardeşlerine de sana da yeni kulübe yapacağız. Ha, onların da keyfi yerine geldi. Hissediyorlar herhalde. Bakın zemin çamur. Biz buraya en az otuz santim yükselttik arkadaşlar. Şöyle çakıldan. Bu çakıldan otuz santim yükseltmemize rağmen hala alttan çamur, kara toprak geliyor. Nasıl bir zeminse, nasıl bir kara topraksa hala alttan kara toprak geliyor. İnşallah bu sefer bir tır daha söylerim ben çakıl, hiç problem değil. Zemini iyice yükseltirse kara toprağı biraz. Aferin kızım, dağıt, aferin, aferin, aferin. Aferin, hep birlikte çalışalım işte, hep birlikte. <laughs> Dev, dev, kızım.
Sen niye dağıtmıyorsun? Üçkağıtçı, işin gücün gezmek değil mi? Balkız. Balkız'ın işi gücü gezmek arkadaşlar. Bak dev kız da çalışıyor, dağıtmak istiyor. Ama bu bal kız nedense çok zilli. Zilli bu. Bu dağıtmaktan hiç bilmiyor. Evet. Demir, oğlum güzel oldu mu bahçen? Olacak mı? Ha? Demir. Güzel olacak mı bahçen oğlum? Beyaz zeminde kara kırçıl köpekler daha güzel duracak arkadaşlar. Hayvanların renkleri yerine gelecek. Beyaz zeminde siyah zemin, kara toprak artı köpekler de kara kırçıl. Köpekler kendini göstermiyor. Bu şekilde daha güzel olacak. Kız Sivaslı. Hadi çalış bakayım. Çalış kız, dağıt biraz hadi. Hey. Hey baby. Oğlum Demir. Sen niye çalışmıyorsun lan? Herkes çalışıyor. Ha? Sen niye çalışmıyorsun? Oo. Yok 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 yok. Bunlara birer kepçe daha koymakta fayda var. Baksana nasıl keyif oldu. Yatamıyorlar hayvanlar ki çamurun içinde. Daha dün ilk defa, pardon bugün ilk defa yağmur yağdı. Bir dakikada rezil oldu ortalık. Batur. Baksana dev kız nasıl yatıyor. Keyif oldu. He? Keyif oldular vallahi ya. Hepsinde değişik bir telaşe, mutluluk var. <laughs> Som. Sen de mi kuma yattın lan?
Bu da yani keyif alır.
Som da keyif almış değil mi? Som Karaboğa torunu. Biraz sıkıntılı bir büyüme süreci var. Onu e, destekliyoruz sürekli e, vitaminlerle, eklem destekleriyle. Onu güzel bir köpek yapacağız. Çünkü iddiamız var. Som'dan güzel bir damızlık elde etmek. Biz uğraşacağız. Olursa olacak, olmazsa hayırlısı olsun. Ne diyelim. Yapacak da başka bir şey yok. Elimizden gelen bütün desteği ona vereceğiz. Som Karaboğa torunuydu. İzmir'den Ejder kardeşimden geldi bana. Karam'ın oğlu. Çok da güzel bir dişiden bir yavru. Onun için ona destek vereceğiz. Bu bölge hala görüyorsunuz zemini. on beş yirmi santim, otuz santim yükseltmemize rağmen bu zeminden hala kara toprak çıkıyor arkadaşlar. Bu dişiyi de tanıtalım mı size? Akkız. Akkız Soyu çok yüksek, çok sallı bir soy. Tam detayını da bilmiyorum. Aklımda kalmıyor artık. Ee, biliyorum da kalmıyor. Onlarca köpeğin e, altından gelen bir yavru. Soyundan gelen bir yavru. Bunu karaboğaya eş olarak biz düşündük. Akkızı. Kara, Karaboğa'dan e, çok çok kendisi gibi iri siyah yavrular alacağımızı düşünüyoruz ondan. Öyle ümit ediyoruz. Onun için onu damızlık olarak getirdik. Akkızı. Altın. Kızım. Kızım senin rengin beyaz. Tam kumla. Senin de görüntün kayboldu. Bak kara kırçıllar görünüyor ama senin görüntün kayboldu kız. Ha? Evet. Bugün de böyle bir çalışma vardı. Bunu da sizlerle paylaşayım dedim değerli arkadaşlarım. Emeklerimizi, çalışmalarımızı sizlerle paylaşayım dedim. Durum bundan ibaret. Bakalım ne kadar kum kalmış. Olmazsa bir tır daha söyleyelim gelsin. Oo, bayağı var. Daha buraları da dolduracağız. Buraların da zeminini güzelleştireceğiz. Hayvanlar rahat edecekler. Evet, çalışmalarımız bundan ibaret. Arkadaşlar, videonun sonuna kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Daha yarım kamyon gitmiş. Daha epey malzeme var. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkta, sıhhatte kalın. Hoşça kalın. Kangal Türk'te kalın. Videolarımızı sizler de sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Bize destek olabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle, sağlıkla, sıhhatte kalın. Yavrularımız da oynuyor. Onlar da mutlu olmaya başladılar.
Buraya döktü ya, buraya da kolay döker diye düşündüm.
Allah Allah.
Orada dursa geçirdiğimiz şey yapıyorsun. Bugün yaptığımız yarın Köşeden buraya da koy.
Çalışın bakayım hadi. Hadi çalışın. Hadi çalışın hadi. Bunlar da mutlu oldu.
Evet, hep o şey. Aman be.
Evet, yavrular da çok mutlu. Hadi çalışın çocuklar. Hadi, hadi, hadi. Hadi çalışın bakalım. Hadi, hadi.
Yatışlara bakın arkadaşlar. Bulmuş kumun öbeğini üstüne yatmış. Bak burada da bir tane var. Herkese bir yatak gibi oldu bu. Değişik bir şey oldu. Çok keyif oldular. Yüksek yüksek yatıyorlar. Bakın Esmer de burada kafasına göre o şekilde yatmış. Böyle bir yükselti onlar için hakikaten doğadaki yükseltileri bulup yatıyorlar ya. Aynı onlar gibi olmuş onlar için. Tosunlar. Tosunlar çok mutlu.
Yattık yerlerde.